Herkese merhaba. En önem verdiğim kitaptan başlayayım mı? İlk çizim kitabım. Ya hocam görsel dikkat var. Ona önem vermiyor musunuz? Hocam labirent önemli değil mi? Elbette ki çok önemli ama benim bir çocuğun bilişsel, duygusal gelişiminde en önem verdiğim şey çizim yeteneğidir. Şimdi çocuklarda avuç içi manipülasyonu oluşmadan önce, yani ince motor beceriler çok önemlidir. Çocuk bu kalemi önce böyle tutar. Böyle, böyle, böyle. Buna biz karalama diyoruz. Çizgi değil bakın. Sonra bunu yavaş yavaş böyle eline alır. Yavaş yavaş çizmeye başlar. Karalama ile çizginin farkını anlar. Daha sonra yazma başlar. Demek ki karalama, çizme ve yazma kendi içinde bir gelişim evrimi. Şimdi bunları da bir tarafa bırakalım. Çizme ilk çağdan bu yana, tarih öncesinden bu yana insan için en değerli şeydir. Çöp Çocuk'tu kitabın adı, yanılmıyorsam Sabiha Paktuna Hoca'nın, Profesör Doktor, ilk okuduğumda bir çocuğun çizimlerinin farklılığını öğretmen fark ediyor. Aslında hocamız zaten çocuk psikiyatrı. Diyor ki çocuğun babasına, çocuğunuzun çizimleri muhteşem ama bir şey eksik, fark ediyor musunuz diyor. Baba diyor ki ne eksik? Çocuğunuz diyor kollarınızı çizmemiş, hiçbir resimde sizin kollarınız yok diyor. Siz diyor çocuğunuza sarılmıyorsunuz. Olabilir misiniz diyor. Yani kesin konuşmayayım diyor. Adam çok iyi bir meslek sahibi. Diyor ki hocam gerçekten diyor ben çok yoğun çalışıyorum ve çocuğuma sarılmıyorum. Yine o kitabı okuyun. Ben şimdi o kitabı da anlatacak değilim. Ayrıca bir de böyle bir hizmet de vermiş olduk. Başka bir kitabın reklamını yapıyoruz ama ben istiyorum ki zaten bu videolarda biliyorsunuz. Ya işte bu kitapları çıkarttım. Bunlar da bu kadar güzel kitaplar değil. Bu videoları çekme amacım sizinle dertleşmek. Yıllardır 2013 yılından bu yana sadece kitap tanıtımı yapmam. Bir kitabı yapmamın arkasındaki felsefeyi de anlatmaya çalışıyorum ben size. İşte çizgiyi çizmeyi becerebilen, seven bir çocuk ki hele bu kalemlerle sevmemek mümkün mü? İyi ki doğdun Dodo. Önce buradan çizecek bakın. Böyle üstünden. Siz de diyorsunuz hocam sen de çocuk kadar en fazla çizebiliyorsun. Vallahi öyle. Bize bu imkanlar çocukluğumuzda çok yoktu. Bunlar hep fuzuli işmiş gibi, bu resimdir, bir şey çizmektir. Bakın önce böyle adım adım, bakın adım adım dişlerini böyle. Biz hep korktuk yani böyle bir şeyler çizmekten. Öyle bir kabiliyetimiz yoktur diye düşündük. Zamanla da köreldi. Zaten insan neyi kullanırsa, hani hep söylüyorum, use it or lose it. Kullan ya da kaybet. Kullanmadığın her yeteneğini kaybedersin. Buraya geldi. Bakın burada da bunu yaptı. Buraya gelecek bu sefer. Hadi bakalım. Böyle önce buraya çizecek. Bakın. Böyle bir gülümseyen yüz çizdi. Sonra buna iki tane böyle göz koydu. Dodo'yu çizecek. Dodo'nun canavar arkadaşları da burada. Birisi yemeğini yemeyen çocukların burnunu ısırıyor. Ondan sonra işte bunları da böyle anlatırsınız çocuklara. Şimdi neyse o hocanın kitabına geleyim.
Bakın burası çok önemli. Şimdiye kadar güldük, eğlendik, bir şeyler anlattık. Fena olmadı benimki de, değil mi? Yani artık çocuklar benden daha iyi çizer, ona eminim. Şimdi bakın Türkiye'de çocuk istismarı maalesef davaları görülüyor. Nasıl hep yakalanıyor bu işler? Çocuklar yaşadıkları şeyleri bazen ifade edemezler, söyleyemezler, dile getiremezler ama çizgileriyle anlatırlar. Siz çocuğu sanatla beslersiniz. Bir yandan da şöyle sayfaları göstereyim. Çocuğu sanatla beslersiniz. O mutlaka bütün duygularını en iyi şekilde anlatacaktır. Böyle en basit çizgilerden başlayarak adım adım en sevdiği canlıları, hayvanları. Bakın bir füze çiziyor. Çizerse yarın duygularını da o çizimin içine yansıtır. Önce burada bir balina çiziyor. Bakın en basit çizgileriyle bir balina nasıl yapılır? En kolay easy draw dedikleri yabancıların çalışmalar hiç önemsiz değil. Çok önemli. Bunlarla başlandığı zaman çocukta hem motor beceriler gelişiyor. Ne demek motor beceriler? İnsanda iki tip motor var. Kalın motor, ince motor. Kalın motor dediğimiz işte insanın yürümesi, koşması, işte bir bebeğin başını kaldırmasıyla birlikte başlıyor bu. İnce motor dediğimiz akademik başarı. İnsanı diğer canlılardan ayıran en temel şey bu eller. Bu ellerle beyin arasında sinirler var. İnsan bu baş parmağı sebebiyle dünyaya hakim oluyor. Bakın bu çok önemli. Sevgili anneler, bakın görüyor musunuz? Bu kitabı bitirdik. İşte bu çalışmaları yaparsa çocuk duygularını da çizerek gösterir. Çöp Çocuk kitabını okumanızda, incelemenizde tavsiye ediyorum. Ya şimdi işte hoca böyle güzel bir çalışma yapmış. Önermek de bizim boynumuzun borcu olsun bir akademisyenin kitabını. Çünkü biz çocuk etkinlikleri hazırlıyoruz ama çok okumaya gayret ediyoruz hocalarımızın kitaplarını. Çünkü o değerli hocalarımız bizi aydınlatıyorlar. Doktorlarımız, çocuk psikologları. Şimdi bakın labirent kitabı. İddia ediyorum böyle bir labirent kitabı yok. Çünkü bakın karıncayı yuvasına ulaştır demiyor bu kitap. Hikayeyi okuyalım mı? Çok farklı karınca türleri vardır. Bazıları tohum, mısır tanesi, tahıl çeşitleri ve yaprak yemeyi sever. Şekerli ve yağlı şeyler yemeyi seven karıncalar da vardır. Yaprak kesici karıncalar. Aa, burada bir yaprak kesici karınca var. Yuvasına taşıdığı yaprağı önce yer, dışkılarıyla yoğurur ve yuvasında beslediği mantarı bununla besler. Hadi bakalım o zaman sen de karıncaya yardım et. Bu yaprağı kendi yuvasına götürsün. Aa, olmadı. Bu yol oraya gitmiyor. O zaman bunu sil. Sil, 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 sil. Bunu kendi yuvasına götürsün. Dikkat et o. Evet. Peki bunu salyangoza götürse nasıl olur? Bir de salyangoza götürsün. Her sayfayı tasarlarken çok farklı senaryolarda kullanabilmenizi düşündüm. Yani tek bir görev olsun istemedim. Bir sefer de fareye götürsün.
Evet, şimdi gelelim. Yine burada da böyle bir hikaye var. Burada bir hikaye var. Bazı bulmacalar var. Diyor ki aslan nereye saklanmış bu sayfada? Bulur musun diyor. Bakın sadece labirent kitabı değil. Bir de biliyor musunuz? Maze test denilir buna. Labirent testleri. Dünyada sadece labirent testleri yapan çocuk zeka testleri vardır. Bu çok önemli performans testidir. Ben onu da dikkate aldım ve oradaki o testteki soruları inceleyerek bir çocuk için labirent kitabı nasıl tasarlanır onu kafamda kurguladım ve çalışarak bu kitabı sizler için hazırladım. Şimdi çok güzel bir kitap. Her sayfasında bir hikaye var ve o hikayenin devamında bir görev vermiş. Bakın devam edelim şöyle. Mesela bu sayfada bir tekerleme görevi veriyor. Elma kurduna yardımcı olur musun? Tamam. Şimdi beni iyi dinle. Sana söylediğim bu tekerlemeyi söylemeni istiyorum. Elma kurdu, elma kurdu. Hapur hupur, şapur şupur, katır kutur. Bakın çocukta ifade becerisini geliştirmek için tekerlemeler çok önemlidir. Burada sadece bu kitabın görevi buradan gelsin. Aa, görüyor musunuz? Giderek de zorlaşıyor yani ha. Yani giderek karmaşıklaşan bir kitap. Basitten zora, kolaydan zora, basitten karmaşığa, yakından uzağa. Eğitimin tarifi budur. İşte bakın burada bunu yaptık. Bunların hepsini defalarca kullanabilirsiniz. Defalarca farklı görevlerde bunu değerlendirebilirsiniz. Hepsini bakın sona doğru gayet zorlaştı. İstiyorum ki tek yaş içinde alıp bitirilmesin bu kitaplar. İlk sayfalarını kendi içinde bulunduğu yaşta kullansın ama sonraki sayfalarını çocuğunuzun gelişimini takip edebilmek için birkaç ay sonra, bir yıl sonra da kullanabilirsiniz. Zaten ışıl ışıl kitaplar ve kaplı olduğu için yırtılmıyor. Yıllarca kullanabileceğiniz, daha sonra başkasına hediye edebileceğiniz kitaplar. Evet. Şimdi ise bizim zaten uzmanlık alanımız görsel dikkat bulmacaları. Şimdi bakın burada bir çocuk için en önemli beceriler işlenmiş. Nedir bu? Diyor ki erken çocuklukta zıtlıklar önemlidir. Veli notunu okuyorum. Size özel bir not var burada. Çocuklar sırasıyla büyük, küçük, orta, en büyük ve en küçük kavramlarını öğrenirler diyor. Bakın hangisi nereye ait? Alacak kalemi eline. Bu buraya, bu buraya, bu buraya. Aferin diyeceksiniz. Burada ne diyor veli notu? Okul öncesi eğitim programında eğitim sürecine çocuğun ve ailenin etkin katılımı sağlanmalıdır denilmektedir. Bir çocuğun ilk öğretmeni anne babasıdır. Araçlara ait oldukları parçalarla eşleştirir misin? Bakın. Erken çocuklukta en önemli kazanımlar zeka testlerinde yer alan Viscar'da, Stanford Binet zeka testinde, Metropolitan'da 20'ye yakın zeka testi, gelişim ölçeği, olgunluk ölçeği, gelişim envanteri tarafımızca bir heyetçe okunmuş, incelenmiş, yıllardır tüm yayınlarımızın videolarını çekerek size gönderiyoruz. Sebep şu, insanlar aldığı şeyi sayfa be sayfa görsün. Bize WhatsApp danışma hattımızdan sorsun. Aklına yatıyorsa alsın. Kullanırken de takıldığında bize ulaşsın.
Beğenmediyse iade etsin. Biz 2013 yılından bu yana bunu yapmaya çalışıyoruz. Bütün görselleri gerçekten yerli, kendi milli manevi, kendi toplumumuzun kabullerine uygun görsellerden seçmeye çalışıyoruz. Etkinlikleri yaparken Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul öncesi çocuk programına, gelişim programına dikkate alıyoruz. Hepsi belli bir tecrübeyle, belli bir ekibin çalışmasıyla yıllardır yapılıyor. Kitapların sonları biraz zordur. Bunu da bilerek yaparız. Çünkü bu çocukların gelişimini çok önemsiyoruz. Ben size Sabri Yaratılmış olarak, öğretmeniniz olarak bu iki seti öneriyorum. WhatsApp danışma hattımız her zaman yanınızda. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş kalın, esen kalın, sevgiyle kalın.